Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Tal serisinin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Tal oyuna E dört hamlesiyle başlıyor. Merkeze piyon yerleştirdi. Filin ve vezirin çaprazını açtı. E beş. Merkez mücadelesine dahil oluyor. Filin ve vezirin çaprazını açtı. At F üç. E beşe baskı uyguluyor. At C altı. E beşi korudu. Fil B beş. İspanyol açılışı. E beşi koruyan ata baskı oluşturdu. A altı. Morphy savunması. Fili istedi. Fil A dört. F altı atı üzerindeki baskıyı devam ettiriyor. At F altı. E dörde baskı oluşturuyor. Kısa rok. Dolaylı yoldan E dördü koruyor. Rakip şah merkezde. At alır E dört yapılırsa Tal D dört ile E dikeyini açmaya çalışır ve karşılığında E beş piyonunu alırdı. D altı. E beşi destekledi ve filin çaprazını açtı. C üç. D dört sürüşünü destekliyor. Siyahlar at alır E dört yaparsa D dört hamlesi var. Hızlıca E dikeyini açmaya çalışır. Fil E yedi. Roka hazırladı. D dört. Tal merkezi ikinci piyonunu yerleştirdi. İdeal E dört, D dört merkez piyon yapısını oluşturdu. B beş. Fili istedi ve alan kazandı. Fil B üç. Fil tehditten çıktı. Fil G dört. Atı açmaz alıyor. Ata dolayısıyla D dörde baskı uyguluyor. H üç. Fili istedi. Fil alır F üç. Siyahlar fil çiftinden vazgeçiyor ama D dörtten piyon kazanacak. Ya da Tal piyon kaybetmemek için G alır F üç ile devam edecek. Ve Tal'in şah kanadı piyon yapısı bozulacak. Vezir alır F üç. Tal bu alışla birlikte vezirini geliştirdi. Ama D dördü bırakıyor. E alır D dört. C alır D dört yapılırsa at alır D dört var. Veziri ve fili ister. Sonrasında fili alır. Artık Tal'in fil çifti avantajı da kalmaz. Ve siyahlar bir piyon önde kalırdı. Vezir G üç. G yediye baskı oluşturuyor. G altı. Vezirin G yediye bakışını engelledi. Fil D beş. E dördü korudu ve şah çekerek atı almak istiyor. At alır D beş yapılırsa E alır D beş. E dikey açılır. Vezir D yedi. Atı korudu. Fil H altı. G altı sürüşüyle zayıflayan koyu renkli karelere baskı uyguluyor. Kale B sekiz. Açmazdan çıktı ve B dört sürüşünü destekledi. F dört.
E beş karesini kontrol ediyor ve alan kazandı. F dikeyini açıp karesini F hattından aktifleştirebilir. At D sekiz. C altı sürüşünü hazırladı. Fili kovduktan sonra E dördü alabilir. At D iki. Atını gelişti. Kaleler arasındaki bağlantıyı sağladı ve E dördü korudu. C altı fili istedi. Fil B üç. Fil tehditten çıktı. D alır C üç. Piyonu alıyor. Vezir alır C üç. Bu konumu incelediğimizde E dört ve F dört piyonları Tal'e geniş alanda oynama fırsatı sunuyor. Ve taşlar arasında uyum var. Siyahların şahı merkezde kaldı ve rok atamıyor. Ayrıca F altı atını da açmaza aldı. Vezir A yedi şah. Şah H bir. Vezir C beş. Siyahlar vezirleri değişip baskıdan kurtulmak istiyor. Vezir D üç. Tal tabii ki de vezirleri değişmiyor. Baskıyı devam ettirecek. F altı atı açmazdan çıktı. At D yedi. Siyahlar fırsat bulursa fil F sekiz, filleri değişip sonra rok atmak istiyor. E beş. Tal merkezden ilerliyor. Hatları açmaya çalışıyor. Bu konumda D alır E beş yapılırsa D alır E beş, F alır E beş. Kalenin dikeyi açılır. F yediye olan baskı daha da artardı. Nerede kalmıştık? E beş. Siyahlar doğru bir karar veriyor. D beş hamlesiyle devam ediyor. Merkezi kapalı tuttu. F beş. Rakip şah merkezdeyken hızlıca dikeyleri açmak istiyor. Bu konumda siyahların en doğru devam yolu at alır E beşti. At alır E beş. Veziri ister. Vezir G üç. Atı istediğinde F altı. Atı destekler. F alır G altı. H alır G altı. Tal'in üstün olduğu bir oyun olurdu ama mücadele devam ederdi. Kaldığımız yerden devam edelim. F beş. Siyahlar oyuna G alır F beş hamlesiyle devam ediyor. Kötü bir hamle. Siyahlar belki de G dikeyini açıp kalesiyle G dikeyinden saldırı oluşturmayı düşündü. Ama bu alıştan sonra ama bu alıştan sonra F yedi ve H yedi piyonları zayıf kaldı ve hatların açılması daha çok Tal'in işine yarayacak. Vezir alır F beş. F yediye olan baskı daha da arttı. At F sekiz. Siyahlar bu konumda bir atımı G altıya, diğerini E altıya koyarım. Sonra şahımı da vezir kanadına götürür ve açılan G dikeyinden saldırı oluşturabilirim diye düşünmüş olabilir. Ama Tal'den mükemmel bir hamle geliyor. At E dört, çift ünlem. Tal atını feda ediyor. Veziri istedi ve at D altıya girebilir. D alır E dört, D dikeyi açıldı.
Tal ilk önce kale A C bir ile veziri istiyor. Vezir B altı kaçtığında kale C D bir. Bu konumda siyahlar çaresiz kalıyor ve oyunu terk ediyor. D dikeyinin kontrolü tamamen beyazlarda. Siyah taşlar kıpırdayamıyor. Bu konumda dokuz hamlede mat var. Oyunu uzatmak için vezir G bir şah, şah alır G bir, fil C beş, oyun uzatmak için şah H bir, kale B yedi, vezir C sekiz, at D yedi, kale alır F yedi, fil E yedi, fil G beş, fil alır G beş, kale D alır D yedi, kale F sekiz, kale alır D sekiz şah, fil alır D sekiz, vezir alır C altı şah, kale D yedi, vezir alır D yedi ile oyun mat olurdu. Siyahların terk ettiği konumda videoyu bitirelim. Kale C D bir. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.